Herkese merhaba, ben Oğuzhan. Robocraft'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Artık Robocraft bölümleri daha seyrek gelecek çünkü artık yeni araçtan yeni araca ve yenilikten yeniliğe doğru video çekeceğim. Çünkü her gün e, video çekip yaratık kesmek sıkıcı olur. Yani yaratık demişim ya artık. Minecraft'tan çıktım da kardeş. O yüzden. Neyse. Oradan çıkıp geldim. O yüzden aklıma yaratık kalmış. Adamları öldürmek, öldürmek veya öldürememek, yenilmek falan filan normal maçlar sıkıcı. Artık yeni araçlar yapıp tutorial tadında hani olacak. Nasıl yapılır tadında. Hani şu araç nasıl olmuş, bu nasıl gider falan filan. O şekil yani. Şimdi e, biraz araçlarımı tanıtayım. Bu ne lan? Allah Allah. Şimdi abi kafayı mı yedin? Gördüğünüz üzere şurada göstereyim. Şöyle yeni şeyler eklendi. Mega Wheel diye. Artık e, ürünlerin megalleri çıkacakmış. Ben biraz forumlarda araştırdım. Hatta yakında şey de çıkacakmış ki çıktım bilmiyorum. Çıkmış bile. Mega S M G diye. E, ürünlerin megalleri çıkacak. Şurada şöyle yakınlaştırabilirsem. Yakınlaşmıyor mu daha fazla, yakınlaşmıyor. Mega halleri. İşte bu sayede daha böyle e, manyak araçlar yapabileceksiniz. Daha megalara ben gelemedim. Ben açtığım kadarını göstereyim. Tier sekiz bloklar. Tier yedi zırhlar. E, ondan sonra işte Tier sekize kadar şey, Tier sekize kadar Rail Cannon. E, Tesla Blade açtım son e, yıldız puanında son biriktirdiğimle. Onun haricinde şu an daha da şu aşağı tarafta Tier sekizde açılabilecek bir şey yok. Şu tarafta da pek bir şey yok. Tier sekiz açılabilecek şeyleri açtım. Ee, Tier sekiz trackleri açtım. Onlar Tier sekiz puanla açılıyor. Onun harici e, Walker Leg'ler vardı elimde. Onlarla bir araç yaptım. Onu birazdan göstereceğim. Yakın zamanda da o aracı bitireceğim. O aracın da bitmedi. Şu an o maça girebiliyorum. Çalışıyor. Ama daha bitmedi. Daha e, çok uzun zamanı var o aracın bitmesinin. Şöyle bir şey ekledim. Aracın ucuna bayağı böyle havalı falan duruyor böyle. Yetkili. Bu bildiğiniz bıçak. Hani düşmanlara bununla gömüyorsunuz hacı. Hatta şunun önünde şey yapayım, azıcık uzatayım. Nasıl uzatabilirim bunu? Blok var mı? Var. Düşmana onu bununla bir koyuyorsunuz. Düşman kendinden geçiyor. Da şöyle örnekli olarak bunu bir deneyelim sizinle isterseniz. Şöyle. Boss'a girebilirim. Boss'a birazdan gireriz. Ee, pratikte bir deneyelim. Yaratıkları nasıl kesiyor diye yaratık diyorum. Karşı robotları.
Hı, orada bir şey var. Geri beyciğim, gelir misiniz bir? Bir şey konuşacağım ama. Şu, e, tank tekerleğine roket koydum. Rivayete göre roket koyunca daha iyi tırmanıyormuş. Onu bir test edelim. Gelsene be. Şşt. Güzel tatlı şey, gel bakayım. Ne yapmalı mı lan? Oo, çok iyi. Şimdi olayı anladınız herhalde. <coughs> Tek kullanımlık. Çarptığınızda patlıyor. Daha şunları da öldürelim bu arada. Çarptığınızda patlıyor, sizin yüzde doksan dokuz canınızı bırakıyor. Bu ne demek? Yani normal bir maçtayken bir sağlıkçı gelip sizin canınızı doldurunca tekrar bu bıçak çalışmaya başlayacak ve tekrar bir düşmanın nişan alıp onu vurabileceksiniz. Şöyle biraz da önüne ateş edersem sanırsam. Şimdi bunlarla vakit kaybetmek istemiyorum. Bunun sonu yok. Ben bunu bayağı birkaç saat falan burada tepindim böyle. Hani geldikçe geliyorlar. Şu geriler hiç bitmiyor. O yüzden burada pek tepinmeye gerek yok bence. Bu gerilerin sonu yok çünkü. Bu bıçaklar bu şekil. Bu gayet kullanışlı bence. Düşman gelirse kafa atarız direkt. Şu öndeki bıçakla. Gayet işe yarar. Şimdi bu aracı anlatmadan önce ben yeni yaptığım şu araca geçeyim. Bu değil. Bu tabi. Bunda, bunda da parça bırakmadık ya söke söke. Zaten hiç ısınamamıştım araca. Neyse. Yeni aracımız. Nerede lan araç? Ha, burada. Bu. Şu marketteki aracı yapmaya çalışıyorum tekrar. Çünkü marketteki araçlar daha işlevsel ve geliştirilebilir oluyor. Orijinal bir şema üzerinden yola çıkarsak daha güzel araçlar yapabiliriz. Ama ben niye marketteki araçları yapıyorum onu da belirteyim. Taktik yapmak için. Çünkü marketteki araçları kullandığınız zaman belli şeyleri kavruyorsunuz. Oyunun mekaniklerini, fiziklerini falan işte bu oyunda. Yani o marketteki araçları yaparak, e, oyunun fiziklerini, e, dinamiklerini, işte çeşitli olaylarını falan anlayabiliyorum. Araç şu. Örümcek bacağı var üç tane. Orijinal araç da şu. Orijinali nerede bu aracın? Şu... Ha, burada. Orijinali şu. Ben Robocraft'ın ilk trailerını izlediğimde, yani tanıtım videosunu izlediğimde bu aracı görmüştüm. Bayılmıştım. Şimdi bunu yapacağım. Şimdi bu aracın olayı nedir? Hem uçuyor, hem örümcek. Normalde medik, yani iyileştirici sadece. Ama iyileştirici beni sıkar. Yani ben iyileştirmeye pek şey üşeniyorum. Buna ben Rail Cannon koyacağım. Şimdilik plazmalarla puan kasıyorum. Deneme yapıyorum. Aracı stabilini test ediyorum.
Ama ben rail cannon koyacağım. Bu keskin nişancı yani. Dağ bayıra çıkıyorsunuz bunda, keskin nişancı yapıyorsunuz. Bir maça girelim hemen. Biraz örümcek bacaklarını tanıyın siz de. Nasıl oluyor bu örümcek bacakları acep diye. Arkasında tier sekizlik dev bir roket var. Bir roketle bu koskoca aracı, e, uçurabiliyorum. Tier sekiz roketlerin faydaları işte. Şimdi hemen bir maç hattı düşsün bize bakalım. Girelim bir maça. Güzel hatlar bugün iyi. Şimdi aracın adı da sağlıkçı diye kaldı ama onda düzeldi zamanda, hatta bu bölüm falan. on bir saniye nedir ya? Ölüm gibi. Şimdi şu araçta buradaki taktik nedir millet? Hemen bir yere pusu alacağım. E, Medi'nin yanında duracağım. Şimdi örümcekte sol tıkla tıkladığınız zaman böyle dönüyor. Sağ tıkladığınız zaman böyle dönüyor. E, geri dediğiniz zaman normal yürüyor bu şekilde. Örümcek de burada. Bu şekilde ileride bu şekilde. Şimdi kontrollere gelecek olursak şöyle kendini gerebiliyor. Hani aşağı doğru sıkı tutunabiliyor.
Plasma bomber spotted.
Eğilebiliyorsunuz. Böyle çok enteresan hareketleri var falan.
Raider cruiser spotted.
Ee, bununla zıplayabiliyorsunuz. Sonra böyle salak salak takla atabiliyorsunuz. Tabi düzeleyim hemen şöyle. Abi ya. İşte örümcekteki sıkıntı olay bu. Örümcek takla atıyor. Hem de felaket.
S M G hover spotted.
Şimdi zıplayınca hemen direkt, e, bu kanatlarla uçabiliyorum. Güzel yanı o. Tabi bir motor çok az yetiyor da Tier sekiz motor olduğu için uçabiliyorum. Normalde onu da yapamazdım. Şimdi şu arkadaşın yanına geldik. Şimdi benim olayım ne? Şöyle geliyorum hacı. Çıkıyorum şöyle bir kuleye. Tutunuyor hemen şöyle. Çıktık mı şöyle bir kuleye? Tamam. Bundan sonrası Sniper Elite. Buradan dağlara taşlara yardırıyorum zaten direkt. Şuradan biri mi geldi mesela? Bak orada mesela bir eleman var.
Plasma bomber spotted.
Onu ben spotladım şu an. Büyük, büyük ihtimalle birazdan beni vuracaklar. Hepsi de dağdan gelmiş be. Beni biri gördü. Birazdan ate-, atış alacağım büyük ihtimalle.
Medic walker spotted. Plasma bomber spotted.
Hiçbirini de vuramadım lan. Oradan da eleman geliyor. Birkaç kollu bastırdılar. Benim bu adamları almam lazım. Birazdan kanatlarım kopacak ki bir tanesi koptu bile, hemen iyileştirilmem lazım. Şöyle bir iniş yapayım.
Plasma bomber spotted.
Çabuk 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 çabuk, ben adamları alacağım çabuk. Kafi bu kadar da. Nasılsın pampa? Ay hayatıma kayıyorlar. Medik beyciğim. Sayın Medik. Sayın Medik. Hah öldü.
S M G walker spotted.
Çok güzel.
Yeminle ben davarım. Yine masaüstüne döndüm ya. Şu video çekme sırasında masaüstüne dönmemeyi bir adet edinmem lazım. Video duruyor. Ondan sonra render'da çok uzun işler çıkıyor falan. Hep sıkıntı bunlar. Gördüğünüz gibi para biriktiriyorum bu aracı bitirmek için. Hiçbir şey harcamıyorum daha. Şimdi bu aracın nimetlerini biraz daha göstereyim size. Güzelliklerini, inceliklerini, iyi yanlarını. Türk takımı Tier sekiz. Oba, Türk diye adam geldi be. Selam yazalım şuraya bir. Adamla bir chatleşelim.
Plasma bomber spotted.
Şimdi şu Türk arkadaş bir mesaj yazsın. Türk var mı? Titan. Arkadaş Titan'mış. Biz bu Titan'la gidelim bakalım. Titan Beyciğim. Oba, şimdi şu arkadaş da aynı mantığı mı yapsam acaba? Ama oradan bir eleman geliyor. Onu bir spotlayalım, onu bir vuralım güzel. Tamam, aldım onu güzel. Aha, beni vurdu.
S M G hover spotted.
Beni niye vuruyorsun? Bayağı da tepindim.
Plasma bomber spotted.
Ama bunun olmaması gerekiyordu be. Şu an nasıl uçtuğum hakkında hiç fikrim yok. Gayet de uçuyorum yani. Enteresan. Hoş. Hayatıma kastettiler lan. Medik var mı medik? Medik. Medik. Has. Öldüm.
S M G tank.
Şu bizim Türk kardeşimizi biz izleyelim. Titan. Neredesin kardeş? Titan öldü mü lan yoksa? Titanlar ölmez lan. Titanlar ölemez.
Rail flyers.
Hayır. Ölmedim de. Ölmedim de. Titan. Ölmüş. Hayır. Çık çık. Bu elin hiçbir anlamı kalmadı artık. Hayat yaşanılmaz artık. Anam ranked açık, çabuk gir. Hatta ranked açıkken direkt bununla girelim. Milletin hayatına kayalım bir araçla. Şimdi şu tankın yeni keşfettiğim özelliklerinden biraz bahsedeyim. Ve bu arada şu öndeki bıçağı bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Ben bu zamana kadar bıçağı hiç daha çalıştıramadım. Bu el, bu, bu el çalıştırırız herhalde.
Şimdi tankımın özellikleri. Etrafa roket taktım. Arka taraf tier sekiz. Evet, geri geldim. Video durmak zorunda kaldım. Ranked Battle kaçtı falan filan. Şimdi şu son modifiyeli haliyle aracımızın sizinle bir boss'a girelim. Bakalım boss'taki performansı ne? Sonra bu boss'tan sonra bir el daha atarız, çıkarız. Videoyu da bitiririz çünkü daha gösterecek farklı bir şeyim yok şu anda. Yeni bir şey. Boss Battle düştü. Tier üçler iyi, sıkıntı değil, alırım. Aralarında bir de var. Egemen diye bir eleman var. Öldürmek durumundayız. Ne yapacağız? Şu animasyon çok güzel. Şu sol tarafa ucuna bakarsanız aletin. Açılım animasyonu. Şimdi benim taktiğim var burada. Eğer burada durursam herkes bana doğru gelir. Ama şöyle gidiyorum. Şu arka yoldan gittiğim zaman millet o tarafa falan yoğunlaşmaya doğru geliyor. Zaten <coughs> büyük ihtimalle tam karşımdalar, e, elemanlar. Tam karşımda oldukları için ben burada onlara sinek gibi avlıyorum böyle tek tek. Şu yükseltiye de çıktığım zaman zaten direkt görünüyorlar. Aha da orada ipne. Hı hı. Bir tanesi paket değil. Bir tane seni, seni öldürmeden ölmeyeceğim. Ne? Neredesin lan? Hii! Abo vurmamam lazım abi ona. Hayatıma kaydı ipne. Oha be, siz nasıl tier üçte nasıl bu kadar şey? Oha. Ha, hayatıma kastettiler. Abi tier üçte nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsunuz ya? Gel ipne, gel gel gel. Anan da böyle yapıyordu, gel. Gel gel gel. Ananın ama ne oç. Gel bakayım sen buraya. Senin adın ne? Kaç yaşındasın sen? Oha. Oha abi nereden vuruyorsun? Aha arkadan geliyor. Kaç! Çok acil kaçmam lazım. Aha hayatıma kaydılar.
İyi, bayağı bir tanesini öldürdük. İyi ki. Sanırım gün gelecek ki bütün hepsini alacağız böyle. Avlayacağız. Güzel para ver. Çok verdin, yarısını geri al. Allah'tan yetmiş bir tier puanımız da burada bekliyor. Daha da güzel açacak bir şeyimiz var mı? O puana. Bakalım. Ee, yetmiş yedi roket açabiliyoruz. Hoverblade açabiliyoruz. Teker açabiliyoruz. Bir de Walker açabiliyoruz. Ne açsak acaba? Bence bu zor kararı vermeden önce bir düşünmek lazım. Ama ben olsaydım ne açardım? Walker mı açardım acaba? Roketler ne kadar? Bence bu daha iyi bir karar olacak. Niye açamıyorum? yetmiş iki mi? O zaman Allah'ın emri oldu Walker. Şimdi şu Walker Beyciğimize bir geçiş yapalım. Sonra şunun, şu kıytırık ikinci el boktan örümcek ayaklarını sökelim. Sonra moment bölümüne gelip şunları bir satalım. Okutalım bunları böyle hurdacıya. seksen üç bin, yüz bin oldu şimdi. üç tane. Oha be. Para bitti be. Hiçbir şey kalmadı. on bin kalacak. on beş bin kaldı. Lanet olsun. Bu kadar olmaz ya. üç tane bacak aldık. Soydu be bizi. Soydu be bizi soyguncu. Yuh be. Çüş be kardeş. üç tane bacak nasıl bu kadar pahalı olabilir? Ne yapıyor bu bacakların olayı ne ya? Ne bu? Bu bacakların olayı ne ya? Göster bakayım bana. C P U'da kapladığı yer kırk iki. Öncekisi neymiş? kırk. Çok artmış. Başka ne var? Ranking kırk üç. Bu ne? Ha evet. Bu şeyi bayağı arttırıyor. Tier, e, puan demişim. Neydi o? <coughs> Tier sekizler Tier yedilere göre çok fazla, e, tier yükselme puanını arttırıyor. Armor olarak da çok yüksek biraz daha. Ağırlık olarak ağırlık olarak çok fazla da ağır değil. Taşıma kapasitesi olarak daha iyi. Ağırlık olarak aynılar ya ağırlık olarak. Gayet güzel o zaman. Şunu bir deneyelim. Ya da ne yapsak? İlk önce bir şey mi yapsak? Bence şöyle blok mu alsak ya? Sarı bloklardan sanki on beş tane alabilecekmişiz gibi ama.
yedi tane. Bereket versin. Aslında mavi de alsaydım da iyi olabilirdi ama bunun orijinali ne renk? Orijinali mavi mi bunun? Nerede bunun orijinali? Orijinali de sarıymış zaten. İyi, sıkıntı yok o zaman. Sorun yok. Şimdi şuna bir bakalım. Orijinalinde nasıl bir ilerlemesi var. Alt taraf komple kaplı. Şöyle şuradan tam bir prizma arkaya kadar. Ön taraftan. O zaman direkt şu, biz şöyle ilerleyelim şuradan. Şu prizmadan. Bitti mi? Çok idare ettim be. Sağ ol. Ranked Battle'a çok az kaldı. Ona bir girelim. Artan mavi bloklarımızı da şurada kullanabiliriz sanırsam. Hmm, daha da arttı. Güzel. Oo, çok arttı. Oo, daha hala var. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Orayı da böyle şurayı temizleyelim. Sonra bir el ranked yapalım. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Zaten bitirme vaktine de çok bir şey kalmamış. Oha hacı. Dört tane. Bu dört tane medikle var ya, biz her türlü alırız. Gerçi karşıda da dört tane var ama ben kendimi şu an güçlü ve şanslı hissediyorum. O yüzden bakacağız şimdi örümcek bacakların olayı neymiş. Büyük ihtimalle daha fazla zıplaması gerekiyor. Öyle tahmin ediyorum. Şu kanatları da tier yedi yapmak lazım. Bakalım. Bayağı güzel zıplıyor. Şimdi şöyle iniş yaptık. Güzel. Şimdi medikler nerede? Ben mediklerin arkasından var ya savaşa giderim ha. Bütün medikler bu kadar mı? Spawn olmadı mı diğerleri? O ne lan, çakma. Abo. Çakma örümcek yapmış adam. Şimdi iki tane medik burada. E bunun diğer medikler nerede? Orada. Yeni spawn oldular, tamam. Şimdi <coughs> şuradan bir çıkalım. Şuradan gözümüze kestirdiklerimizi bir almaya başlayalım. Alalım bir. Aha, beni, beni nişanlıyor. Beni nişanlıyor. İn aşağı. Şuradan bir çıkalım bakalım.
Şöyle bir çıktık buraya. Hayatımıza kaymaya başladılar bile.
S M G cruiser spotted. S M G cruiser spotted.
İşte normalde örümcek olsaydık şunu yapamazdık. Fakat hem uçak hem örümcek olduğumuz için gayet rahat bir şekilde etrafta da gezebiliyoruz. Şimdi şu arkadaşa destek olmak amacıyla şuraya bir inmek istiyorum. Tamam. Güzel bir iniş oldu. Şimdi biraz etrafa bakalım. Şurada elemanlar var. Arka tarafta kapışıyorlar.
Plasma walker spotted.
Buradan karşı base'e varabilirim şu şekilde.
Nano clone spotted.
Ama şunu bitirmek daha çok hoşuma gider. Şuradaki elemanı.
S M G cruiser spotted. S M G cruiser spotted.
O kaçtı. Şöyle arkacılık mı yapsam? Duvarlarda yürüme keyfi. Selamünaleyküm pampa, nasılsın? Bu beni görmemeli, bu beni görmemeli, görmemeli, görmeli. İşte. Oha, adamın canı gitmiyor lan. Abi medikmiş. Kaç!
Medic hover spotted.
Abi beni yakalarsa hayatıma hayatıma kayar yemin ediyorum var ya, beni orman yapar burada bu. Ama uçamaz büyük ihtimalle o eleman. Uçamayacağı için de sıkıntı yok.
Plasma walker
Güzel. Güzel kaydık hayatına. Ana. Medik. Medik. Medik vuruldum medik. Medik hayatımı vurdular medik.
spotted.
Gel lan gel ibnenin dölü seni.
Plasma walker.
İbnenin şeysi. Karşı base'de adam var bizim. Hayırdır kardeş, sen kime atar yapıyorsun yani? Sağlam bir gömdük. Arkadan da vurulduk. Kuyruk ver. Kuyruk kuyruğu ver. Uçamam kuyruksuz ver. Tamam yeter. Geri kalanını vermesen ne olur? Oba. Oba. Ha, ağzına sıçtım çocuğun. Şöyle bir uçayım. Aha da, aha da buradan kayarım ben buna. Ben var ya buna buradan nasıl kayarım biliyor musun? Aha. Aha sağlam bir gömdük. Vurma. Şöyle fake atalım, şuradan çıkalım bir de. Gel amına kodum gel. Oha! Ne yaptı lan? Ne yaptı lan? Nasıl öldürdü lan o beni? Neyle vurdunuz lan bana? Nasıl bir şeyle vurdunuz lan bana? Nasıl bir alette vurdu lan bunlar bana, hayatıma kaydılar. Lan yürek miydin? Kaçsana. Yürek yemiş lan herif. Gerçi arkasında bu kadar medik varken ölmez herhalde.
Ulan adama bak ya, resmen sınava çalışmadım deyip sınava giren sonra da yüz alanlar gibi. Soruları yapamadım deyip hocanın gözüne giren elemanlar gibi. Şuna bak. Tek başına geldi, iki kişiyi aldı arkadan arkadan. Dördüncü bacağı bu. Bu ne lan, ne yapmış oğlum? Biz bu maçı alırız. yüzde bin beş yüz çünkü çok fazlayız şu an. Karşı tarafta eleman kalmadı. Biraz izleyelim şu maçı.
Rail drone spotted. S M G three.
Bu arada siz şey yapın. Ee, şu milletin araçlarına bakın. Araçlarına bakın da ta-, fikir edin nasıl bir şey yapsam diye yani. Bakın mesela. E, Hoverblade'leri şu şekilde dizdiğiniz zaman gayet dengeli uçuyor mesela. Onu burada gözümüzden kaçmadı. Sanırım iki tane hoverblade'i üst üste koyunca daha fazla yukarı çıkarıyor. Yanlış anlamadıysam.
Rail drone spotted.
Şimdi hepimiz tamir olduk. Ekipçe gidelim. Ben ölmeseydim çok iyiydi ya. İşte o kalkanların önemi. O kalkanlardan alacağız para biriktirip. Bu arada savaşlarda birinci olduğunuz zaman bildiğiniz gibi ekstra bonus acayip para veriyor. Şimdi bu savaşta nasıl birinci olursun ona bir gelelim. Ben engin deneyimlerimden size bir tüyo vereceğim. Şimdi maç başladı ya. Eğer maç başladığında böyle daha böyle hani birkaç saniye geçti gibi birini öldürürseniz, herkesten önce ilk, ilk kill'i alırsanız bir kere birinci oluyorsunuz hemen hemen. Hani çoğu yüksek ihtimalle ilk kill'i siz almanız lazım. Yani maçın başlarında ilk kill'i aldığınızda güzel para veriyor. Onu da belirtelim. Böyle bunu aldık, bunu kazandık, tamam. İkinci bir taktik çok adam öldürmek. Çok adam öldürün ve olabildiğince base'lerinde adamları öldürmeye çalışın. Base'de, daha doğrusu base'lerinde demişim. Adamlar sizin base'inize baskın yaptığı zaman veya kendi base'lerini öldürürlerse o zaman da birinci olma ihtimali yükseliyor. Ama böyle bu-, kör körüne herkesle beraber gidip adam öldürünce çok birinci olamıyorsunuz. Zaten adam öldürmezseniz hiç para alamıyorsunuz hemen hemen. Adam öldürün. Gördüğünüz gibi hiçbir şey gelmedi o kadar öldürmeme rağmen. Yani öldüremedim daha doğrusu. Hani o çok hasar verdim ama öldüremedim. O yüzden hiç para gelmedi şimdi. Video burada bitiyor millet. Aracımız bu. Şöyle istiyorsanız böyle etrafında bir dolanayım. Videoyu durdurup bakarsınız ki bakacağınızı pek sanmıyorum. Zaten burada var aynısı. İleride kendi araç modellerimle de geleceğim size. Şu, e, dört kalkan almam lazım ve şu alttaki dört kalkanı. Toplam her birinden sekiz tane gerekiyor çiftli kalkanlardan. Şimdi onların bir fiyatlarına bakalım. Ne kadar para toplamam gerektiğine dair bir fikir. Tier yedi on yedi bin. Bundan bize sekiz tane lazım. Bayağı bir ediyor şu an, hesaplamadım ama. Bir de şundan lazım. dokuz bin. Bunlar çok pahalı değil. Bunları alırız.
<coughs> on bin desek sekiz tane mi gerekiyordu? Aynen sekiz tane gerekiyordu. Mu? Değil, dört tane. Her birinden dört tane gerekiyordu. kırk bin eder. Hadi diyelim diğeri de yirmi bin olsun. O da seksen bin eder. Toplam işte bana böyle yüz, yüz yirmi bin falan biriktirince, ki o kadar, o kadar da bile gerek yok. Hani yüz, yüz, yüz on bin falan biriktirirsem bu kalkanların hepsini ben düzerim. E, etrafıma şey yaparım, e, takarım ki, e, o kalkanları da etrafıma taktığım zaman büyük ihtimalle ölümsüz falan olurum yani. O kadar kalkanda kendimi bütün, hani şu koltuğu zaten korumak en önemlisi. Koltuğunuz olduğu sürece patlamıyorsunuz üstünüzde. Ben, e, bu kısa koltuğu iyice saklarım o kalkanların altına falan. Etrafında blok falan çekerim. Ölümsüz bir araç yaparım diğer bölüme. Ya da belki çekerim arada bölüm, bilmiyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.